Orman yangınına neden olmak. Bey amca, bütün zeytinliğin yanmış. Söyle bakalım, şikayetçi misin bu gençlerden?
Yok yok, şikayetçi değilim komutanım. Helal hoş olsun. Mevsiminde ben yeni ağaçları dikeceğim zaman gelsinler, ben yardım ediversinler yeter bana. Başka bir şey istemem ben.
Emin misin bey amca?
Tabii ki canım, eminim. Vatana, millete böyle gençler lazım bize. Durmadan deneyecekler. Kıracaklar, dökecekler, sökecekler, yıkacaklar. Sonunda başarıya ulaşacaklar.
Ver elini öpeyim amca. Allah razı olsun. Allah senden razı olsun.
Kaçın! Kaçın, kaçın, kaçın!
Aman bana geliyor bu!